Her şey sessizlikte başlar. İstanbul'un siluetindeki gri tonlar güneşin soluk ışıkları altında kaybolurken. Şehir, sanki yüzeydeki karmaşasının derinliklerinde saklı bir sır taşıyormuş gibi duruyordu. Yağmur ince ince yağıyor, nem dolu hava eski taş binaların köşelerine tutunmuştu. Ancak bu sıradan bir gün değildi. Çünkü Yusuf, yaşamında hiç hissetmediği kadar yoğun bir merak ve tedirginlikle sokaklarda ilerliyordu. Zihninde yankılanan birkaç kelime, onu bu yola sürüklemişti. Ölümsüzlük gerçek ve onun yurdu burada, sen de görebilirsin. Bu cümle, Yusuf'un dikkatini ilk kez üç gün önce çekmişti. Telefonuna gelen kimliği belirsiz bir mesajda yazıyordu. Normalde bu tür şeyleri görmezden gelirdi. Ama bir tür dürtü, onu bu kelimelerin doğruluğunu sorgulamaya itmişti. Ölümsüzlük, insanlığın en eski arzusu. Efsanelerle dolu kitaplardan, aldatıcı söylentilere, Yusuf, ölümsüzlüğü hep bir masal olarak görmüştü. Ama ya gerçek olsaydı? Mesajda yer alan konum Kadıköy'ün arka sokaklarındaki bir binayı işaret ediyordu. Ve Yusuf şimdi, tüm cesaretini toplayarak o binaya doğru yürüyordu. Bina, İstanbul'un eski bir yüzünü andırıyordu. Kırık pencereler, dökülmüş sıvalar, demirden yapılmış solmuş bir tabela. Üzerinde sadece bir kelime okunabiliyordu: Ebed. Yusuf, tabelayı gözleriyle taradıktan sonra binanın önünde durdu. Kalbindeki huzursuzluk, garip bir şekilde bir tür heyecanla birleşiyordu. Kapıya yaklaşırken, duvarların arasından gelen hafif bir uğultu duydu. Bu, rüzgarın doğal sesi değildi. Bir tür titreşim, neredeyse insanı çağırıyormuş gibi. Kapıyı yavaşça itti ve içeri girdi. Nem kokusu ve toz dolu hava, Yusuf'un burnuna keskin bir şekilde çarptı. İçerideki ortam, terk edilmiş bir yer gibi görünüyordu. Zemin tahtaları hafifçe gıcırdıyor. Duvarlardaki çatlaklardan sızan ışık, loş bir atmosfer yaratıyordu. Ama en dikkat çekici şey, odanın ortasında duran eski bir masa ve üzerinde açık bir defterdi. Yusuf, yavaşça masaya yaklaştı ve defterin üzerindeki yazıya göz attı. Titrek bir el yazısıyla yazılmış kelimeler şöyle diyordu: Buraya ulaşmak cesaret ister ama buradan ayrılmak daha fazlasını gerektirir. Yusuf, defteri kapatmak üzere elini uzattığında, yukarıdaki ışığın birden parladığını fark etti. Bu, sanki binanın kendisi onun varlığını fark etmiş gibi hissettirmişti. Ama Yusuf geri çekilmedi. Kendi kendine fısıldadı: Eğer gerçekten ölümsüzlük burada gizliyse, bunu bulmam gerek.
Yusuf, binanın içine doğru ilerlerken atmosferin değiştiğini hissetti. Hava, gitgide ağırlaşıyor, sanki görünmez bir el onun hareketlerini takip ediyor gibiydi. Derin bir nefes alarak dikkatini odakladı. Terk edilmiş binanın her köşesi geçmişten kalan izler taşıyor gibiydi. Paslı demir merdivenler, yıpranmış duvarlar ve eski lambaların titrek ışıkları. Ama buradaki yalnızlık, sıradan terk edilmiş bir yerin yalnızlığından farklıydı. Burada, yaşamdan çok bir tür sessiz gözetleme vardı. Yusuf masadaki defteri inceledikten sonra, duvara sabitlenmiş başka bir şey fark etti. Metalik bir kutu. Kutunun üzerinde tuhaf işaretler kazınmıştı. Bu işaretler Yusuf'un tanıdığı hiçbir dile benzemiyordu. Kutunun hemen yanında küçük bir düğme vardı. Merakına yenik düşerek düğmeye bastığında, kutudan hafif bir titreşim yayıldı. Bu titreşim, binanın içinde yankılandı ve sanki yapının tamamı harekete geçmiş gibi hissedildi. Kutudan yayılan ses, Yusuf'un zihninde bir yankı oluşturdu. Ancak bu ses, dışarıda duyulabilecek bir ses değildi. Yusuf'un zihninde konuşuyordu. Bir adım daha at, gerçek seni bekliyor. Yusuf neye adım atacağını bilmiyordu. Ancak bu mesajın onu bir yere çağırdığını anladı. Kutu, küçük bir tıklamayla açıldı ve içinde eski bir anahtar belirdi. Yusuf, anahtarı dikkatlice eline aldı ve odanın köşesine yöneldi. Duvarda, fark ettiği ancak tam anlamlandıramadığı bir kapı vardı. Kapı, binanın genel yapısından farklı bir şekilde, daha sağlam ve çağdaş görünüyordu. Yusuf, anahtarı kapının kilidine yerleştirip çevirdiğinde, içeri doğru bir rüzgar dalgası hissetti. Kapı ağır bir şekilde açıldı ve Yusuf'un karşısında karanlık bir koridor belirdi. Ama bu koridor sıradan değildi. Yerde parlak çizgiler ve semboller hareket ediyordu. Sanki bu işaretler bir tür enerji akışı gibiydi. Yusuf koridora adım attığında, vücudunda bir ürperme hissetti. Çizgiler, adımlarını takip eder gibi hareket ediyor, onunla birlikte değişiyordu. Koridorun sonunda, genişçe bir kapı daha gördü. Bu kapının üzerindeki semboller daha karmaşıktı, adeta konuşmaya çalışan bir yazı gibiydi. Yusuf, kapıya doğru ilerledi ve dokunduğunda kapının kendiliğinden açıldığını fark etti. Kapının ardında geniş bir oda vardı. Bu odanın ortasında devasa bir küre yükseliyordu. Küre, etrafında hafifçe dönen bir ışık akışı ile çevrelenmişti. Ama odanın içinde yalnız değildi. Bir masa başında duran yaşlı bir adam, sakin ve dikkatli bir şekilde onu izliyordu.
Adamın yüzü, yılların bıraktığı izlerle doluydu. Ama gözleri tuhaf bir şekilde genç ve canlıydı. Yusuf'un gözleri adamın etrafında dolaşırken, masanın üzerindeki kitapları ve eski cihazları fark etti. "Hoş geldin, Yusuf," dedi adam, kısık ama net bir sesle. "Soruların olduğunu biliyorum. Ama önce öğrenmeye hazır olup olmadığını cevaplamalısın." Yusuf şaşkınlık içinde adama bakarken, masanın üzerindeki bir kitabı fark etti. Kitabın kapağında şu kelimeler yazıyordu: "Ebediyete adım atanlar." Yusuf titrek bir sesle sordu: "Burası neresi? Siz kimsiniz?" Adam gülümseyerek cevap verdi: "Burası, senin bulduğun yerden çok daha fazlası. Burası ölümsüzlüğün sırrını taşıyan yurt. Ben ise bir yol göstericiyim. Ama bu yolda yürümek, fedakarlık gerektirir." Adam Yusuf'a küreyi işaret etti. "Bu küre, ölümsüzlüğün özüdür. Ama bu öz, yalnızca onunla yüzleşebilecek kadar cesur olanlara açılır." Yusuf, küreye doğru bir adım attı. Ancak adam onu durdurdu. "Dur. Bu noktadan sonra geri dönüş yok. Şimdi kararını ver. Ölümsüzlüğü arıyor musun, yoksa buradan ayrılmak mı istiyorsun?" Yusuf'un zihni karmaşıktı. Ölümsüzlük düşüncesi bir yandan onu büyülüyor, bir yandan korkutuyordu. Adamın sorusu, onun kaderini belirleyecek gibiydi. Yusuf'un zihni giderek karmaşık bir düğüme dönüyordu. Adamın söyledikleri, içinde büyüyen merak ve korku arasında bir savaş yaratıyordu. Ya bu gerçekten ölümsüzlüğün sırrıysa? Ya buradaki her şey bir yalan ve bunun sonu karanlık bir tuzaksa? Kendine bu soruları sorarken, odadaki atmosferin değiştiğini fark etti. Kürenin etrafında dönen ışıklar hızlanıyor ve yavaşça rengini değiştiriyordu. Altın sarısı ışık, karanlık bir yeşile dönmüştü ve odadaki sessizlik, derin bir uğultuya bırakmıştı. Adam, Yusuf'un zihnindeki tereddütleri fark etmiş gibi başını eğip hafif bir gülümsemeyle konuştu. "Endişelisin ama bu normal. İnsanın kendi ölümlülüğüyle yüzleşmesi, cesaretin ta kendisidir. Fakat unutma, ölümsüzlük sadece bedensel varlığın sürmesi değil, kim olduğunu anlamanın bir yoludur." Yusuf, bu kelimelerin ağırlığını hissederek bir adım daha attı ve küreye yaklaştı. Kürenin yüzeyi, devasa bir akışkan gibi hareket ediyordu. Işığın içinde, belli belirsiz yansımalar vardı. Yusuf, burada birden fazla yüz görebiliyordu. Ancak bu yüzler, sadece başka insanlara ait değildi.
Bazıları kendi yüzünün çeşitli yaşlanma evrelerindeydi. Çocuk Yusuf, genç Yusuf ve hatta yaşlanmış bir Yusuf'un silik silüetleri kürenin üzerinde dans ediyordu. Yusuf elini uzattı ama küreye dokunmaya cesaret edemedi. Arkasındaki adam konuşmaya devam etti. Bu bir karar anıdır. Kendi sınırlarını aşmak, insanın ne kadar ileri gidebileceğini gösterir. Ama her ödül bir bedel taşır, Yusuf. Bu kelimeler, Yusuf'un aklındaki soru işaretlerini daha da artırıyordu. Ama gözlerini küreden alamıyordu. İçinde, onu çekim gücüyle kendisine çeken bir şey vardı. Sonunda, Yusuf bir soru sormaya cesaret etti. Ölümsüzlük, gerçekten ne anlama geliyor? Bedenimin sonsuza dek yaşaması mı, yoksa başka bir şey mi? Adam bu kez yüzünde daha derin bir gülümsemeyle cevap verdi. Senin gibi bir ziyaretçi bu soruyu çok önceleri sormuştu. Ölümsüzlük, dışarıdan göründüğü kadar basit değildir. Beden zamanla yıpranır ve ruh sınırlarını sorgular. Ölümsüzlük, kim olduğunu ve evrendeki rolünü sonsuza dek taşıma yeteneğidir. Ama bu yük, sandığından çok daha ağırdır. Bu sözler, Yusuf'un zihninde yankılanırken, küre aniden hareketlenmeye başladı. Kürenin yüzeyi dalgalandı ve bir an için tamamen karardı. Yusuf'un önünde, tıpkı bir kapı gibi açıldı. Karşısına çıkan şey ise, karanlığın içinde belirsiz bir oda oldu. Oda, küre aracılığıyla ulaşılan bir yer gibi görünüyordu. Yusuf bir adım geri çekildi ama adamın sesi onu durdurdu. Korkma. Burası senin iç dünyandır. Gerçek Yusuf'u burada bulacaksın. Yusuf tereddüt ederek kapıdan içeri girdi. Odanın içi, dışarıdaki odaya kıyasla çok daha aydınlıktı ama aynı zamanda garip bir şekilde boştu. Duvarlarda ince ışık çizgileri dalgalanıyordu ve ortada bir platform yükseliyordu. Platformun üzerinde ise tanıdık bir figür duruyordu. Yusuf, gözlerine inanamadı. Platformdaki figür, onun kendisiydi. Ama bu Yusuf'un gözleri karanlıktı, ifadesi soğuk ve insanlıktan yoksun gibiydi. Yusuf, kendi silüetine doğru yürüdü. Silüet konuştu, senin seçimlerin, korkuların ve pişmanlıkların benim. Ben, senin diğer yüzünüm. Ölümsüzlük için beni kabul etmen gerek. Bu kelimeler Yusuf'u derin bir şaşkınlığa sürükledi. Ne anlama geliyordu? Kendisiyle yüzleşmeden mi ölümsüzlük mümkün değildi? Yusuf, silüete yaklaşıp konuştu. Kendi içimdeki karanlık tarafı kabul etmek zorunda mıyım? Eğer bu ölümsüzlükse, bunun anlamı ne? Silüet, gülümser gibi bir baş hareketi yaptı. Bu, sadece başlangıç. Ölümsüzlük, yalnızca kendini tüm çıplaklığıyla tanıdığında anlamlıdır. Kendi içindeki yüklerle yüzleşmek cesaret ister. Ama karar senin.
Yusuf bu noktada hayatının en zor kararıyla karşı karşıya kaldığını anladı. Ölümsüzlüğü elde etmenin bedeli, kendi gölgelerini tamamen kabullenmekti. Silüete uzanıp onun elini tutmak ya da geri dönüp bu dünyayı terk etmek. Yusuf, silüetin söylediklerini düşünerek derin bir nefes aldı. Kendi içindeki karanlık, korkular ve pişmanlıklarla yüzleşmek. Bu, hayatta kaçınılması gereken en zor gerçeklerden biriydi. Ama ölümsüzlük, sadece fiziksel bir varoluşun ötesinde bir anlam taşıyorsa, bunu anlamanın yolu kendinden kaçmamak olmalıydı. Gözlerini kapattı ve derinlerde bir şeyin ona rehberlik ettiğini hissetti. Belki de bu rehberlik, içindeki cesaretin yankısıydı. Silüet sabırla beklerken Yusuf, başını kaldırdı ve onun karanlık gözlerine baktı. Eğer ölümsüzlük, sadece ölümlülüğün ötesinde bir yolculuksa, bu yolculukta kim olduğumu anlamam gerek, dedi. Yusuf ellerini kaldırarak silüetin eline dokundu. O an, sanki tüm evren bir patlamayla genişledi. Göz alıcı bir ışık etrafını sardı ve Yusuf'un bedeni, zihni ve ruhu bu ışığın içine çekildi. Işık kaybolduğunda, Yusuf kendisini yeniden odanın içinde buldu. Ancak artık odadaki atmosfer değişmişti. Küre eskisi gibi değil, şimdi tamamen hareketsizdi. Işığı sönmüştü ama Yusuf kürenin içindeki enerjiyi hala hissedebiliyordu. Adam, Yusuf'a doğru yaklaşıp dikkatle onu süzdü. "Artık bir adım daha ileri gittin," dedi sakin bir sesle. "Fakat ölümsüzlük, hiçbir zaman tamamlanmış bir sonuç değildir. O sürekli bir yolculuktur." Yusuf kendini değişmiş hissediyordu. Ama bu değişim dışarıdan görülecek bir şey değildi. Onun içindeydi. Zihni daha net, duyguları daha anlamlıydı. Artık dünyayı farklı bir gözle görebileceğini hissetti. "Peki ya şimdi ne olacak?" diye sordu. Adam, masasına geri dönüp eski bir kitabı açarken cevap verdi. "Şimdi git. Bu dünyadaki yerini bul ve ölümsüzlüğün ne olduğunu anlamaya devam et. Bu yurdun sırrı, artık senin bir parçan." Yusuf, bir şeylerin tamamlandığını, ancak aynı zamanda yeni bir başlangıcın kapısının aralandığını hissetti. Kapıya yönelerek binanın dışına çıkmak üzere adımlarını hızlandırdı. Sokaklara döndüğünde gökyüzü açık, yıldızlar parlaktı. Ancak şehir, eskisi gibi görünmüyordu. Yaşadığı deneyim, ona farklı bir bakış açısı kazandırmıştı. Şehrin karmaşası içinde yürürken zihni artık daha sakindi. Ölümsüzlük bir lanet mi, yoksa bir hediye mi? Bu sorunun cevabını bulmanın onun yolculuğunun bir parçası olduğunu biliyordu. Adımlarını hızlandırdı ve karanlık sokaklarda kaybolarak yeni bir hayat için ilk adımı attı.